Bakiki'ye hoş geldiniz sevgili gençler. Eşitsizlik konusuyla birlikteyiz. Buyursunlar efendim. Ee, Baki der ki, e, bir Baki'ye bir kulak verelim. Baki der ki, ben bu eşit, eşitsizliği hiç sevmedim. Niyeyse artık. Belki de işin içerisinde karşılaştırma olduğu içindir. Ee, karşılaştırma var işin içerisinde eşitsizlik konusunda. Hangi karşılaştırmalar var? Ee, büyüktür, büyük eşittir. Şu tam sanki okunmuyor. Şu şekilde yazalım. Büyüktür, eşittir. Okunuşu büyük veya eşit, küçüktür, küçük veya eşit e, demişiz. Önce bu okumayı doğru yapalım ve e, iki tane de örneğimiz, üç tane de örneğimiz var. X küçüktür dört, x tam sayı. dörtten küçük olan x dörtten küçüktür diye okunuyor. Burada şu kısımla biraz bağlantılıdır diyebiliriz. E, x küçüktür dört, x tam sayı hangi değerler olabilir? üç olabilir, iki olabilir, bir olabilir, sıfır olabilir ve sonsuza kadar, eksi sonsuza kadar gidiyor. Demek ki e, dörtten küçük değerlerimiz, tabii ki işin içerisinde unutmayalım, eksi birler de var. Bunlar da tam sayı, eksi ikiler de söz konusu. Peki buradaki örneğimiz ise x küçük eşittir. X hem dörde e, eşittir hem de dörtten küçüktür. O vakit e, tam sayı aynı zamanda olduğunu söylemiş. Burada bir sayı doğrusunu çizelim. Sayı doğrusunu da gösterelim. Burada sıfır olsun, bir olsun. Şu nokta kastettiğimiz sayılar üç olsun. dört de olabiliyor. dörttür. Eksi bir, eksi iki ve sonsuza kadar gidiyor. Yani nokta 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 eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört. Bakın şuradaki işaret olunca dördü de alacağız. Bu burada olmadığı için dördü alamadık. Peki şuradaki örneğimiz nasıl açıklanabilir? Eksi üç küçük eşittir a, o da küçüktür üç. Yani a eksi üç de olabiliyor. O vakit eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve iki olacak. üçten küçük olması lazım. Ee, x küçüktür dört, x küçük eşittir dört diye okunuyor. Unutmayalım. Şimdi bu eşitsizlikleri sayı doğrusunda nasıl göstereceğiz? X küçüktür üç. X küçüktür üç diye okunur diye not yazalım. X tam sayı, bunu sayı doğrusunda göstereceğiz ve x tam sayıdır. Sayı doğrusunda gösterdiğimiz zaman şurası sıfır olmak üzere hangi tam sayıları alacağız? biri alacağız, ikiyi alacağız, üçten küçükler sıfırı alacağız, eksi biri alacağız, eksi iki ve eksi üç yine sonsuza kadar gidiyor. üçü almıyoruz. Peki e, tam sayı demeseydi bunu nasıl sayı doğrusunda gösterecektik? Tam sayı demeseydi bakın şu şekilde bu sıfır olmak üzere, bu da üç olmak üzere. Bu durumda x üçten küçük olduğu için üç dahil olmayacaktı. Dahil olmayınca üç noktasını alamayacağımız için şurası açık olacak. Açık tam sayı demediği için aslında taramamız gereken, almamız gereken bu sayı doğrusundaki bütün noktalardır. Yani sadece iki, bir, sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç almıyoruz. Aradakileri de alıyoruz. Şurada da bir var. Örneğin burada iki var. Örneğin x tam sayı demeseydi buradaki sayıları da almış olacaktık. Ama unutmayalım üçü almıyoruz. Dolayısıyla burada şu şekilde sayı doğrusunda bir açık aralık söz konusu olacak. Gelelim sıradaki örneğimize. X büyüktür beş, x büyük eşittir beş demiş. O vakit ne yapacağız? Yine bir sayı doğrusunu çizelim. Şurası sıfır olsun. Bu da bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi nasıl yapacaktık? Burada x beş de olabilir. Şu eşitlikten dolayı beşin üzerini tamamen karalıyoruz ve beşten büyük olacağı için sayı doğrusunun tamamını tarıyoruz. Tamamını sonsuza kadar bu ne olur? Gider. Mesela şöyle olsaydı, şöyle bir örnek olsaydı, e, eksi iki küçüktür eşittir x, o da küçüktür üç olsaydı, eksi iki küçüktür x, x küçüktür, küçük eşit, eksi iki küçük eşittir x, x de küçüktür üç gibi bir eşitsizlik söz konusu olsaydı bunu nasıl yapacaktık? Şuradan çizelim. Bir sıfır olsun. Şurada da eksi iki olsun. Burada da üç olsun. Şu eksi iki dahil olduğu için burası kapalı. Şur- şuradaki uç nokta kapalı olacak. üç noktası da açık aralık olacak. Burada bir boşluk olacak. Tam sayı demediği için sayı doğrusunun tamamındaki sayıları alacağız. Almamız gerekiyor. O vakit eksi iki dahildir, üç dahil değildir. Açık aralık olacak sayı doğrusunda, unutmayalım.
Bir e, sıradaki örneklerimiz var. Eksi üç küçük eşittir x, o da küçüktür beş. Bir önceki örneğimize aslında e, çok benziyor. Bu sefer bunu da şu şekilde bir değişimle e, bir soruyu farklılaştıralım ve bir sayı doğrusunu çizelim. Bakın burada tam sayı, tam sayı, x tam sayı dememiş. X tam sayı demediği için biz sayı doğrusunun sıfır, burada eksi üç, şurada da beş olsun. Eksi üç küçük eşittir x, e, o da küçük eşittir beş. Eksi üç dahil olduğu için şuradaki eşitlikten dolayı burayı tamamen karalıyoruz. beş dahil olduğu için tamamen karalıyoruz. Ve aradaki bütün bu boşluğudaki sayıları ne yapmış olacağız? Almış olacağız. E, tarayacağız, boyayacağız falan fistan. Şimdi e, nasıl okunuyor? Okumasını da bir yazalım. Eksi üç küçüktür, küçük eşittir x ve x küçük eşittir beş diye okuyabiliyoruz. Bir sonraki sorumuz ise üç katı beş olan veya beşten büyük ve sekizden küçük. Şunu da hadi on sekiz yapalım. Soruları biraz değiştirmeye başladık. on sekizden küçük tam sayılar hangileridir? Şimdi sayımız şu şekilde bir ay, ayıralım çözüm kısımlarını. Sayı x olsun. Ne demiş? beş katı ya şey pardon üç katı üç x beş olan veya beşten büyük olan, yani bu ifade ya beş olacak ya da beşten büyük olacak. O vakit beş küçük eşittir üç x. Bakın hem beş hem de beşten büyüktür ve on sekizden küçük, küçüktür on sekiz gibi bir eşitsizlik e, kurulur bu şekilde. Buna uygun tam sayılar hangileridir? Şimdi biz x'e öyle sayılar vereceğiz ki beşe eşit olabilir, on sekizden de küçük olmak zorundadır. Hangi sayıyı yazabiliriz? Mesela bir yazamayız. Çünkü üç kere bir üç yapıyor. beş üçten küçük değildir. Bildiğiniz gibi. O vakit ne yazabilirim? iki yazabilirim. Ben buraya iki yazsam bu ifade ne olur? Ee, beş küçük eşittir altı, o da küçüktür on sekiz. Demek ki x'e e, iki gelebilir. Yine eşitsizliği yazalım. beş x küçük eşittir e, beş x değil beş küçük eşittir üç x, o da küçüktür on sekiz. Biz x'e iki yazmıştık. üç yazalım.
Bu durumda beş küçük eşittir dokuz, o da küçüktür on sekiz olacak. Demek ki x üç de olabilir. Yine aynı şekilde beş küçüktür eşittir üç x küçüktür on sekiz ifadesinde x'e en son üç yazmıştık. dört yazalım. Bu durumda beş küçük eşittir on iki küçüktür on sekizden, demek ki dört de olabiliyor ve hemen yan tarafına da beş küçük eşittir üç x küçüktür on sekizden e, kimi yazalım? beşi yazalım bu sefer. beş küçük eşittir on beş, o da küçüktür on sekiz. Bu da doğru bir ifade, doğru bir ifade, doğru bir ifade, doğru. Peki altıyı yazsam on sekiz olacak. on sekiz de on sekizden küçük olmadığı için x altı olamaz. X hangi değerleri aldı? X iki aldı, üçü aldı, dördü aldı ve beşi aldı. Demek ki hangi sayı, tam sayılar e, uygundur? iki, üç, dört ve beş. Çözüm kümesi bunlardır. Bir diğer alt başlığımız eşitsizliklerle e, işlemler, eşitsizliklerdeki işlemler. E, Baki der ki'ye bir kulak verelim. Baki der ki toplama ve çıkarmada sıkıntı yok, yön değişmez. Ama çarpma ve bölmede negatifler dengeyi bozuyor, yön değişir. Bu şöyle bir anlam çıkarılabilir. Çarpma ve bölmede negatifler dengeyi bozuyormuş. Demek ki pozitifler dengeyi bozmuyor. Yani pozitiflerde yön değişmiyor. Ancak negatiflerde yön değişiyor. Şimdi burada aslında önce bir toplamaya, burada da galiba evet e, çıkarmaya, şurada da şöyle yapalım. Çıkarmaya bir yaklaşım söz konusu. Her iki tarafa dört ekle. Şimdi on iki küçüktür on beş diye okuyoruz, zaten öyledir. Her iki tarafa dört eklediğimizde bu on iki artı dört, on beş artı dörtten on altıya on dokuz oluyor. Hala on altı daha küçük olduğu için küçüktür sembolünü kullanmamız gerekiyor. O vakit ne diyoruz? Yön değişmedi. Bakın yön değişmedi toplamadan. Şöyle bir özetleme yapıyoruz. Her iki tarafa K eklenirse dört ekledik ya, yön değişmedi. O vakit her iki tarafa K eklersek A artı K küçüktür B artı K, yani şurası değişmiyor. Demek ki her iki tarafa K eklenebilir. Şimdi çıkarmaya bir yaklaşım nasıldır? Her iki taraftan dört çıkaralım. on iki küçüktür on beş. Eksi dört, eksi dört yapalım. O vakit bu sekiz kalıyor. Burası da on bir kalıyor. sekiz yine on birden küçük olduğu için bakın yön değişmedi. O vakit nasıl bir özetleme yapılabilir? Her iki taraftan C'yi çıkarırsak, yani A eksi C, B eksi C yapsak bu yön değişmeyecek.
Böyle bir doğru ifade, bir özetleme yapılabilir. Çarpma ve bölmede bir sonraki sayfamızda buyurun diyoruz. Şimdi çarpmada negatifler dengeyi bozuyordu. Demek ki pozitifler bozmuyordu. Bir görelim. altı küçüktür sekiz. Her iki tarafı iki ile çarptığımızda çarpı iki çarpı iki yapsak on ikiye on altı. Bakın on iki hala on altıdan küçük olduğu için küçüktür. Denge bozulmadı. O vakit her iki taraf A küçüktür B ve C sıfırdan büyüktür. iki sıfırdan büyük olduğu için denge bozulmadı. C sıfırdan büyük olduğu için A çarpı C, B ile C'yi çarpsam bu denge yine bozulmayacak. Bu şekilde olacaktır diyoruz. Negatifler dengeyi bozuyordu ya. Onun için bir incelemeyi görelim. altı küçüktür sekiz. Eksi iki ile çarp demişiz. Tabii ki eksi iki ile çarp derken aslında her iki tarafı eksi iki ile çarp diyoruz. O vakit çarpı eksi iki e, çarpı eksi iki. altı ile eksi iki çarptığımızda eksi on iki, sekiz ile eksi iki çarptığımızda eksi on altı, eksi on iki eksi on altıdan daha büyüktür. Ne diyoruz? Burada denge bozuldu. Daha önce küçükken şimdi böyle oldu. Demek ki e, bir eşitsizliğin her iki tarafın negatif bir sayıyla çarptığımızda denge bozulur. O vakit A çarpı C, her iki tarafı C ile çarpacağım. B ile C'yi çarptım. Bu küçüktü. Denge bozulacağı için böyle bir hal alır diyoruz. Gelelim bölmeye yaklaşım nasıldır? altı küçüktür sekiz. Her tarafı ikiye böl. Hem altıyı hem sekizi. Aksi takdirde zaten yanlış bir iş yapmış oluruz. Şunu ikiye böldüğümüzde görüyoruz ki üçe dört oluyor. E hala üç dörtten küçüktür. Demek ki denge bozulmadı. O vakit her iki tarafı C büyüktür sıfır sayısıyla A çarpı C, B çarpı C ile çarptığımızda denge bozulmuyor. Bakın aynen kalır. Burada altı küçüktür sekiz, her iki tarafı eksi ikiye böldüğümüzde eksi üç oluyor. Burası da eksi dört oluyor. Eksi üç eksi dörtten daha büyüktür. O vakit ne diyoruz? Şurası değişmesi lazım. Ne oldu? Bir denge bozuldu. Gelelim nereye? Özetleme kısmına. A küçüktür B. Eğer A ile C'yi çarpsam, B ile C'yi de çarpsam bu eşitsizlik yön değiştirecek, denge bozulacak. O vakit böyle bir şey olması gerekiyor. Şimdi şöyle bir örneğimiz var. X artı dört büyük eşittir iki ve x eksi üç, burası eksi üçtür, küçüktür dört eşitsizliğini aynı anda sağlayan doğal sayıları bulunuz demiş. Ne yapacağız? Denklemlerdeki mantıkla şu dördü diğer tarafa işaret değiştirerek atalım. Buradaki eksi üçü de diğer tarafa işaret değiştirerek atalım. Artı üç olacak. Bakın x büyük eşittir eksi iki.
Ve burada da x küçüktür yedi olacak. X eksi ikiden büyük olacak. X yediden küçük olacak ve doğal sayı olarak istiyor. Bir sayı doğrusunu çizelim mi? Hadi çizelim. Şimdi şurada eksi iki var. Burada da yedi var. Sayı doğrusunda ee, sevgili gençler, şu eksi iki dahildir. Tamamen tarıyorum. Ancak burada bir boşluk olacak. Aradaki doğal sayılar. Zaten burada da sıfır var. Burada eksi bir var. bir var, iki var, üç var, dört var, beş var, altı var. Şimdi doğal sayı dediği için zaten eksi biri ve eksi ikiyi alamıyorum. Almam gerekenler sıfır, bir, iki, üç, dört, beş ve altıdır. yediyi dahil edemiyorum. Peki x doğal sayı değil de x tam sayı olsaydı, x tam sayı deseydi ne olurdu? Deseydi o vakit burada bu durumda neyi alacaktım? Eksi iki ve eksi biri de alacaktım. Tam sayı olarak eksi iki, eksi bir, sıfır da bir tam sayıdır. bir, iki, üç, dört, beş ve altı olurdu. Şu soruyu çok alıyoruz. Hocam sıfır tam sayı mı? Evet, sıfır tam sayıdır. Hocam sıfır doğal sayı mı? Evet, sıfır doğal sayıdır. Hocam sıfır rasyonel mi? Evet, rasyoneldir. Sıfır çok şeydir. Sıfırı es geçmeyin, pas geçmeyin ee, diyorum ve konuyu kapatıyorum. Ne olursanız olun, Bakiki'ye abone olun. Bir sonraki dersimize kadar mutluluğunuz baki olsun diyorum.